Getso. Şuradalar galiba kanka.
Bay geliyor bana doğru. üç yüz yirmi. Skor alıyor herhalde.
Yakın mı?
Mümkün değil. Ee, foot olabilir bu.
Getso'yu vuruyordu kanka en son.
Geri döndüler kanka onları. Dönmedi, kafa atıyorlar.
Timber yerim çok iyi değil mi lan?
Sana mı kapatıyorlar?
Git geriye.
Kim oraya kanka?
McLaren'ı vardı. Be mavi Tesla'sı vardı. Foot kanka. Foot'tan da finish var bu arada, bilginiz olsun.
Ya sana niye kapattılar orayı?
Doldu lan bura. Buraya geldi araba. Motor geldi oraya.
Kanka Toros'la Anıl'la şey oynasın.
Vay.
Kalsi şu buggy'i bana bırak.
Oğlum kim bana atıyor?
Marked a vehicle.
Bugünün şeyi yok.
Motorda çünkü manevra yapamam. Ha, hangi buggy'nin şeyi yok.
Ön tekeri yok. Haberin olsun.
Tamam bir şey olmaz. O buggy'yi Timber kullanacak zaten. Toros'la senle kalsa.
Ben şu an buranın çatısındayım.
Okey.
Beke bakıyorum. Solda da fight var işaretimde. Orman tam ortasında bak.
Kask var mı?
Tam turuncuda. Kask yok.
Okey.
Mantar çıktı mı?
Bir kask lazım. Bilmiyorum kanka, görünmüyor.
İnfosu yok onun.
Çıkmış mantar.
Adam taşın üstünde lan.
İşaretimde sis var lan. yedi.
Bir eset iki vadisi var.
Bu ev, bu ev boş mu lan?
Yeşil mi?
Dolu dolu pardon.
Kanka o.
Dolu dolu.
Baydı Team dört.
Tut lan o.
Arka boş gibi. Kanka yavaştan oyun kurabilirsiniz.
Hayır bu.
Arka beni baydı anlama.
Hayır hayır.
Arka nereden görüyor lan burayı? Nasıl?
Neresini baydı?
Arka oynayacağımız yer.
O içeri. Oynayacağımız yer.
Gel böyle.
Abi bana sıktı ya.
Bekliyorum oynamanızı. Cross'um orada.
Karşı gel al beni. Toros da gidiyor karşı bir. Toros nerede oğlum?
Al kanka bakayım buradan.
Smoke attım rastgele bir tane.
Ben ne bileyim oğlum.
Kafa karıştırsın diye. Timber sen de şuraya geçebilirsin.
Tamam.
Oradan supportlayabilirsin bizimkileri.
Ustayım.
Şuraya oynayın kanka. Bak onlar bir yere sıkıyor, oynayın. Bakıyorum tepenize.
Tepeye mi çıkıyor?
Evet evet tepeye.
Önümüzde. Bomba çektim ona.
Nerede, sağda mı? Yol tarafında mı?
Tam önümüzde, tam önümüzde. Bomba attı kafamıza.
Orada bize bomba var.
Yardım.
Patlamadı lan, nasıl bir canı var büyük ihtimal. O da bomba atıyor.
Kanka buraya açık göstermeyin, adam var.
Watch out!
Dur ben de geldim o zaman.
Kafama bomba atıyor.
Geri çıkarmış bu ya.
Bandajdayım. Sola dikkat et. Sola dikkat et. Timber bomban var mı? Çok iyisin oğlum.
Baydım. Baydım.
Çok iyisin.
Çok iyisin.
Gel oynadım ben de. Bo- Molotof attı bir tane.
Bomba atıyorum.
Alttaki ağaçta. Ne dedim?
Kafama bomba yedim. Kafama bomba yedim.
Ne, ne çektim ona?
Kitleyim ben.
Ben de boost'tayım.
Solu smokladım.
Bak burada almıştım bak direkt. Tam buranın avındaydı.
Bir tane daha bombam var.
Süründürtmeyin de.
O nerede acaba? Aldım kili. Evden bakıyor. Çekil eve bomba atacağım.
Alan attı.
Tamam.
Dikkat et bu.
Arabayla kapatayım mı?
Abi bir tane daha nak var lan bunların.
Oynayın kanka o zaman.
Sürünüyordu. Dur neyi çektim, dur neyi çektim.
Oynadım ben de.
Biri buradaydı.
Ne dedim ona?
Oynadım, dibine girdim.
Süre tamam oyna oyna.
Tut arkamı. İçeride var, içeride var.
Anıl bekle, reload'dayım. Gel oyna.
Tut tut tut.
Öldü.
Tut beni, tut beni, tut. on yedi saniye var. Kitim yok. Bana git atın.
Ha.
Kanka şu kulübeye mi gireceğiz direkt?
Bir tane attım.
Burada fightlar var bir sürü.
Bunların arabasını alıp direkt kulübeye falan girmemiz lazım. Yoksa yarrağı yer.
Bu kulübe dolu.
Oğlum kitleri niye aldı biri?
Bir tane aldım oğlum git.
Neyse. Tamam tamam. Bende gözükmedi kanka.
Kanka birilerini samanlığa gitmemiz lazım. Kulübeler dolu çünkü. Alan yavaş geliyor ya. Şurada fight var çok fena. Burada adamlar açık.
dört
Araba bıraktınız mı?
Bıraktım.
var bir buggy.
Burada, burada sağlam bak. Burada adamlar var. Oraya gidebiliriz.
Tamam.
Bayağı kanka denk.
Aa, ama kulübe de var.
Oralan değil lan.
Bakıyorum ben oraya. O zaman önümüze gireceğiz sislere. Kulübe var orada. Girin kanka.
Arkandayız kanka.
Girin siz girin, supportlayacağım ben sizi.
Aa lan. Öldü galiba. Kim çaldım bilmiyorum.
Yo yo biri daha vardı orada.
Girdim ben buraya, adam dışarıda.
Bu çarptım girdi ama.
Öldü öldü, bunlar öldü. Benim kulübe temiz.
Helal olsun.
Nice. Girdim.
Kanka nak yedim şuradan, kulübeye bak. Beni smoklamanız lazım.
Geriye geriye biraz geriye. Hadi supportlayayım sana.
Blokladık birbirimizi.
Oyna, aa, oynamıyor.
Diğer buggy de açıktan oynuyor.
Yo yo farklı farklı.
Oynamıyor oynamıyor.
Bayacağım kulübeyi.
Kanka ben uzakta yattım.
Kulübe nak.
Çok iyisin oğlum, gel beni tut.
Git kaldır Timber. Timber kulübeye bakıyorum ben. Köpek köpek gibi.
Aldım rezi.
Smoke at bir tane daha bize.
Tamam. Dur. Sakin kanka bizde.
Tamam tamam sakin.
Kulübe alan bu arada.
Şuraya da atacağım da alır namaz.
Kulübe iki kişi bu arada.
Tamam şu arkadaşımız ar Kanka Toros'u cover olarak çeksene. Kimdir? Arkana bak. Toros'u nasıl çekti?
Gidiyor. Kit basacağım ben. Bir tane
Ya
Kaldırdı içeride.
daha.
ben buradan kimseyi görmüyorum.
Aynen arka görür.
Görmez kanka daha.
Alan önümüz, alan önümüz.
Ha bak şuraya alan bak şurada oynayabiliriz.
Buradan adamlar geliyor. Bomba atıyorum oraya. Siste. Siste bir yerde yatıyor.
Arkama baksana, arkama bak. Şeye bak kanka.
Arka sis gitti.
Aa koşuyor koşuyor.
Ersin patlatır sorusu.
Dur kanka, Toros'u önümüze cover olarak koyacağız.
Nak yedi. Nak çektim. Tutas. Buradalar. Bomba atıyorum bir tane daha oraya.
Kanka buraya gelecek ha, bu sis gelecek adam.
Tamam tamam. Spot var orada kanka. İki kaldı onlar. Çok iyi bir kaldı orada.
Aha nakladım lan.
Gidip ezeceğim.
Evet kanka.
Arkandan geliyorum ben.
Ezemedim. Ezdim.
Kilimi aldın, kilimi aldın.
Ezdim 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 ezdim.
Çok iyisin oğlum, çok iyisin. Toros'u cover olarak koyuyorum Timber.
Kendim alanı açacağım.
Göz kulübedeyim ben. Eymen kulübede.
Sağ, sağlı git sağlı sağlı.
Kulübe.
Kulübeyi smokelayıp bomba atacağım ben.
Kulübe iki kişi. Çok fazla şey açılma kanka, dikkat et.
Alan değil, alan değil. Kulübe alan değil. Tamam.
Smoke atacağım sana bir tane. Önüne.
Dur çok açık gitmeyeceğim. Kanka şurada smoke var, burada çıkacak.
Çok iyi smoke.
Kulübe düştü, kulübeye baksana.
Kulübeye bomba atmaya gidiyorum. Arka sıkıyor amına koyayım. Gitmiyorum, siktir et.
Niyetleneceğim bir tane kulübeye.
Şurada çocuk tam markımda.
Göremiyorum kanka kulübeyi.
Headshot yedi o, headshot yedi.
Kulübe çıkacak. Kulübe binak.
Aldım kilini.
Şu kulübe
Hala var orada. Sol sağ sıkıyor, sağ sıkıyor.
sağ göremiyoruz. Sağ göremiyoruz.
Kulübeyi nakladım. Tahta kulübeyi nakladım ama.
Smoke var mı? Bana smoke var mı? Bana smoke var mı? Gel bana.
S M G bitti.
Çok iyisin.
Arabayla gel bana.
Neredesin kanka?
Timber al.
Araba gel, alanım ben. Biriniz siz atın, diğeriniz gelin. Canımız gidiyor.
İyi dur. Ana soldaki buggy'yi cover olarak kullan.
Tamam çok iyisiniz oğlum siz. Zimber bak şurada sisler var.
Mesela buggy'yi sana salacağım.
Tamam kit basacağım ben.
Gördüm gördüm. üç yüz tane beş elli altın var.
dört bombam var.
Çok çok prep atacağım ben.
seksen iki var bende. Atsana.
Attım kanka buraya.
Tamam aha soldan çıkıyor onlardan.
Kilini aldım. Kulüp tahta kulübe kilini aldım.
Gel gel kilam.
Ananı sikeyim.
Gel tuttum.
Kanka yerim çok iyi. Burada adam var.
Tamam tamam. Sola dikkat et Ersin.
Kitleyim. Buz içiyorum pardon.
Ben de bu sıçıyorum.
Timber gördün orayı.
Yok yok. Göremedim. Alan bizde ya.
Yattı lan oraya çocuk.
Nak oradan birisi.
Nice iyisin.
Aa, Berke Berke şu balyanın arasında bak. Canı bir canı bomba atsana.
Kanka nak oradan birisi. Benim de nakladı oradan biri. Beni tutarsınız burada.
Bekle, sola smoke atacağım.
Hmm.
Acil ama. Hızlı oynaman olmanız lazım.
Nak mı ora?
Evet nak birisi. Biri daha var ama orada.
Alan bizde tamam.
Oraya bomba uzatacağım bir tane. Sonra bu tutacağım.
Çok iyisin.
Öldü orası, bitti.
Ha sol sıkıyor, sol sıkıyor, gel.
Tutarsın beni. Sağ.
Tuttum.
Sol dört mü? Soldan bir nak almıştım bu arada ben.
Gördüm adamı.
Sağ öldü mü Balya?
Evet evet öldü.
Evet ölmüş. Nakım vardı, geldi nakım.
Tamam, taşın üstüne çıkacağım. beş elli at atsana bana.
Kanka git adamları lootlu buggy ile. Bak şu kulübeye geçebilirsin buggy ile.
Timber beş elli at at, sende vardı.
Kanka attım da. Arkamda smoke var.
Dur bekle bakacağım.
Aa baydım orada.
Nak oradan biri.
Çok iyisin.
Alan öldü.
Geldi kile.
Düştü düştü.
Aa yüksekten düştü lan. Son bir.
Bir kaldı. Ez amına koyayım gel.
Ya Allah. O yok zaten. Aa gördüm.
Ezdim.
<laughs> E, elinize sağlık.
<laughs>
Çok güzeldi.
Ananı avradım, çok iyi maç. Baba dört bombam var hala ya. Şunları atamadım.
Video açtım da ben. Sağımı bilmiyorum.
on, on dört, on yedi kill.